Canım raptan, aşkım gözlerinden peydah. Şarkıların yollarında düz çeken bir seyyah. Canım raptan, şiirlerim sözlerinden peydah. Gider diye uzaklara ödüm kopmuş eyvah. Asık surat yumruğumun altındaki aynada bir katil var, dişlerini asmış onca safhada. Bıraktığın haldeyim bardağımda elvedan var. İçtim her gün ellerimi tuttu onu tenhada. Çekmiş hayat on sekizde içimdeki heyecanı. Yakmışım ve yıkmışım ben dokunduğun her yanı. Şimdi gelsen onca dertle sever misin bu adamı? Gözlerim yaşardı ustam, keser misin ceyranı? Tatlı keskin yokluğumun dilimdeki anzeri. Savaşmadı düşman aldı kalbimdeki navzeri. Üflüyorum yenmek için bıraktığın kanseri. Yıkılmaz bu çocuk anne sokakların panzeri. Kerbela'ma hoş geldiniz, işte burası tam yeri. Gözlerimin rengi bugün kan kızıldı tam yeri. Karanlığa diz çöktürür dilimdeki zemheri. Düğün dernek olmuş ölüm unutmuş bu kamberi. Yumruklarımı duvara bandım, göz atlarım bitik kalan. Birkaç sayfa şiir ve de birkaç kırık kemik. Sende kaldı toplananlar birkaç parçam eksik. Birkaç günde toplarım ve birkaç parçan eksik. Tam deminde kestik hep de aynı yerdeyiz. Güneş yoksa penceremle senle aynı perdeyiz. Yetti canım artık artık ustam artık ölmeyiz. Sürülmüşüz sahillerime artık ölmeyiz. İçim cehennem dışımda zaman küllerim. İnandım melek yüzlü şerefsizle geçti günlerim. Başım önüme düştü karanlıktı kördü gözlerim. Bu yüzden melek yüzlü orospulara şarkı söylerim. Şimdi başkasının gökyüzünde öfke narası. Şiir kaldırımda uyku bulmuş tozlu parkası. Araba bağlı markası, içinde deneme tahtası. Arada kendi bulur ekmeğini, arada kankası. Çek tetiği başlarına yarına kalmasın. Haydi söyle usta yüzlerine yanına kalmasın. Sür kalemi kaşlarına içime yazmasın. Şimdi gebersin ve bir an önce canımı yakmasın. Karartmışlar onu, tabela midesizler yolu. Tabi bozu çalar sokaklarda Müslüm Gürses fonu. Şimdi can verseler dizlerime kaldırmayacağım kolu. Hayatı film olmuş sanarsın ki giren elli tonu. Böler kadir düşlerinden başkalarına pay. Sen de otur gökten müptezelle peydahlarına say. Sakın isyan etme, ceplerinde umutlar da var. Şimdi siktir ol ve yükseklerden hayallerine kay.